Canına çok kötü oldu. Ne Smiley'mi buldum ne de ki evimi. Yine Smiley'mi bulsaydım evime giderken onu başıma takardım. <laughs> O zaman beni alırdılar eve ama şimdi almayacaklar Smiley'siz olduğum için. Vay be. Bir tane Smiley burada. Ama kavunun kendisi yok. Parlanayım.
Sen de kimsin?
Ben kavunum. Adım Kavun Pili. Soyadım da Panda. Ama senin başındaki Smiley benim. Evet, Smiley'mi buldum. Süper oldu.
Bir saniye. Senin adın neydi?
Adım Kavun Pili Panda.
Benim de adım Karpuz Teli Panda. Biz
Belki de aynı yerden gelmişiz.
Evet, ben kavun arkadaşımı arıyorum.
E ben de kavunum. Başımda da Smile'im var. Senin de başında Smile'in var. O zaman biz arkadaşız.
Evet, şimdi bizim eve gitmeliyiz.
Ama o eve neden gidiyoruz ki? Bizi kesip en sonunda yiyecekler.
Tamam, o zaman kendimize hayat kuralım.